Yok, uzak yerlerde düşman test edildi. Tetikçi Johnny, bu işi halletmen lazım.
Tamam Sıçan Arifan, bu görevi halledeceğim. Bu işi halledeceğim. Vay vay vay, adamın evi de güzelmiş lan. Vay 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 vay. Nerede lan bu kahrolası? Nerede bu lanet? Bence evdedir. Dikkatli olmalıyım. İşte orada. Kaldır ellerini, kaldır kaldır kaldır. İşte. Arifan, görevi hallettim. Artık endişelenmenize gerek yok. Bu evi de sahiplenmek istiyorum. Ne kadar güzelmiş lan. Devamı için like atmayı unutmayın.